Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Adnan Menderes koşusu başladı. iki numaralı Peekaboo startta oturdu. yüz metre sonra başlayabildi koşuya. beş numaralı Black Line'da iki boy gecikti. yedi numaralı Gracias liderliği aldı iki boy farkla. bin dört yüz metre start yerini lider olarak geçti. dokuz numaralı Zorro'nun hemen dışında üç numaralı Tractor'ın gayretleri var. Bunların iki boy kadar gerisine bir numaralı Malkoçan sokuldu. bin iki yüz startı geçildi. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Aegean Final, iki buçuk boy kadar geride beş numaralı Black Line sahasında altı numaralı Bright Hope, iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Zala Bey. bin metre start yeri geçildiğinde bir buçuk boy farkla yedi numaralı Gracias kaçıyor. üç numaralı Tractor ikinciliğe yerleşti. Bir boy geride dokuz numaralı Zorro, iki boy geride dört numaralı Aegean Final, bir boy geride bariyer dibinde sekiz yüz startı geçirirken bir numaralı Malkoçan bir boy kadar geride, beş numaralı Black Line iki boy geride, altı numaralı Bright Hope sahasında sekiz numaralı Zala Bey son altı yüz metreye doğru bir buçuk boy farkla önde geliyor. yedi numaralı Gracias, yine üç numaralı Tractor'ın gayretleri var. Aegean Final temposunu artırıp üçüncülüğe girmeye çalışıyor. Bariyer dibinde de Zorro var. Son viraj dönüldü. Düzlüğe bariyer dibinden üç boy farkla yedi numaralı Gracias önde çıktı. Orta kulvarda Tractor dışında dört numaralı Aegean Final'ın gayretleri var. Bariyer dibinde iki buçuk boy farklı liderliğini Gracias koruyor. Orta kulvardan dört numaralı Aegean Final temposunu artırdı geldi. Son yüz metre geçildiğinde koşuyor, ağırlığını koydu. Liderliği aldı. Artan ivmeyle farkı üç boy kadar çıkartan dört numaralı Aegean Final Adnan Menderes koşusunu kazandı. yedi numaralı Gracias ikinci oldu. altı numaralı Bright Hope ve sekiz numaralı Zala Bey arasında üç ve dördüncülük kararını varış hakemleri bildirecek. Bir numaralı Malkoçan'da beşinci oldu. dört numaralı Aegean Final Dubai'den sonra Türkiye'de ilk startında Ankara'da Adnan Menderes koşusunu Halis Karataş'la kazandı.